Evet arkadaşlar, sizlere bugün Waterpark oyununu Türkçe anlatacağım. İlk önce oyunumuza giriyoruz. Sizleri fazla tutmayacağım. Açılana kadar kendimi tanıtayım. İsmim Umut, soyadım Tandoğan. Ee, ayarlara giriyoruz. Gördüğünüz gibi her şey Türkçe. Serbest oyuna giriyoruz. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Serbest oyun olduğu için görev istemiyor. Havuz ve ekipmanlara giriyoruz. Burada bir metre, iki metre, dört metre olarak havuz metreleri var. Bunları istediğiniz kadar köşeli yapabilirsiniz. Ben bu kadar yapıyorum. Merdiven, su mantarı, masaj sıçraması, macera şelalesi, küçük tramplen, masaj jeti, onlar havuzun içine konulabiliyor. Tabi bunlar açılmadığı için yıldız gerekir. Yıldızlarda daha para, daha çok para kazanıp yükselte, yükselti, yükseltilebilir. Ee, kaydıraklara geçiyoruz. Kaydıraklarda gördüğünüz gibi fil kaydırağı var. Su kaydıra, kaydırağı var. Tabi bunlar çok büyük ve pahalı. Ee, işte dediğim gibi bunlar için yıldız yıldız gerekir. Ara, arazi tasarımı için çim var. Çimlerde insanlar oturuyor, oturabiliyorlar. Çöp kutuları var bildiğiniz gibi. Hindistan ağaçları var. Onları süs olarak koyabiliyoruz. Ee, oturma malzemeleri denizin kenarına konulabiliyor. İstediğiniz yere koyabilirsiniz ama bana göre denizin yanında daha güzel gider. Bunlar da piknik yapmak için insanların oturacağı yer. Bunlar da yapılar, satıcılar var. Fransız kızartması satıcısı var. Alkolsüz içecek satıcısı var. Dediğim gibi tuvalet, soyunma odası, banyolar var. Bunlar için yine dediğim gibi X para lazım. Ee, oturma malzeme gelince bunlar da eğlence alanları. Buralara böyle koyabiliyoruz. Ee, bugünlük bu kadar. Ben Umut. İyi günler.